Cinayete yardım ve yataklık yaptıkları iddia edilen Zekeriya Okşen ve Mustafa Okşen de yine tutuklananlar arasındaydı. Son olarak cinayet zanlısı firardaydı ve istihbarat ekiplerinin yoğun çabası sonrasında Ankara'da gözaltına alınmıştı. Tabii ifadesi ortaya çıktı ve ifadesinde e, Afgan çobanın Abdullah Başdemir'in kendisine e, benim düşmanlarım var, öldürürsen sana yüz bin lira veririm dediği ortaya çıktı. Ancak e, tabii bu e, ifadede e, bu iddiaları kabul etmedi. Yani cinayeti e, kendisinin işlediğini kabul etmedi. yüz bin lirayı da kabul etmediğini belirtti Abdülhamit Uzbek, Afgan çoban. Yani daha önceden e, cinayeti azmettirdiği iddia edilen Abdullah Başdemir'in yanında çoban olarak çalışıyordu ve Abdullah Başdemir'in kendisine benim düşmanlarım var, öldürürsen sana yüz bin lira veririm şeklinde teklifte bulunduğunu ve bu teklifi kabul etmediğini söyledi Abdülhamit Uzbek ifadesinde. Ve tabii e, o dönemde kendisinin çoban olarak çalıştığı dönemde Abdullah Başdemir'in yanında başka Afgan e, Afganların da çalıştığını ve o Afganlara da yine bu teklifi sunduğunu belirtti Abdülhamit Uzbek. Tabii üç günlük ifadesinin ardından, üç günlük sorgunun ardından adliyeye sevk edilmişti ve mahkeme heyeti tarafından e, cinayet şüphelisi olarak e, tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Tabii Metin ve Necla Büyükşen e, çiftinin yanlışlıkla öldürüldüğünü söyleyebiliriz. Asıl hedef komşularıydı ve Abdullah Başdemir e, husumetli olduğu kişiye kişilerin öldürülmesi için e, kiralık katil tutmuştu. Ancak o gece üç Eylül iki bin on sekiz e, gecesi kiralık katil ya da kiralık katiller e, husumetli oldukları, Abdullah Başdemir'in husumetli oldukları eve e, girecekleri yere e, yan komşularına Metin ve Necla Büyükşen'in evine girmişlerdi ve evleri karıştırmışlardı. Tekrar etmekte fayda var. Cinayeti azmettirdiği iddia edilen Abdullah Başdemir'in e, cinayet zanlısı olarak tutuklanan Abdülhamit Uzbek'e benim düşmanlarım var ve o düşmanlarımı öldürürsen sana yüz bin lira veririm diye teklifte bulunduğunu ve Abdülhamit Uzbek'in de bu teklifi kabul etmediğini e, söylediğini belirtebiliriz ifadede. Ve tabii e, farklı çalışanlar da vardı Abdullah Başdemir'in yanında.